Allah'a! Allah'a! Kur'an'a! Kur'an'a! Vatana! Vatana! Bayrağa ve silaha yemin olsun! Bayrağa ve silaha yemin olsun! Şehitlerim! Şehitlerim! Gazilerim! Gazilerim! Ve başbuğum emin olsun! Ve başbuğum emin olsun! Ülkücü Türk gençliği olarak! Ülkücü Türk gençliği olarak! Komünizme! Komünizme! Faşizme! Faşizme! Siyonizme! Siyonizme! Kapitalizme! Kapitalizme! Ve her türlü emperyalizme karşı! Her türlü emperyalizme karşı! Mücadelemiz! Mücadelemiz! Son nefes! Son nefes! Son nefes! Son nefes! Ve son damla! Ve son damla! Kana kadardır! Kana kadardır! Mücadelemiz! Mücadelemiz! Milliyetçi Türkiye'ye! Milliyetçi Türkiye'ye! Ve Turan'a kadardır! Ve Turan'a kadardır! Mücadelemizde! Mücadelemizde! Hiçbir engel! Hiçbir engel! Tanımayacağız! Tanımayacağız! Yılmayacağız! Yılmayacağız! Yıkılmayacağız! Yıkılmayacağız! Başaracağız! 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 Tanrı, Tanrı korusun ve yüceltsin. Amin.
Allah-u Teala aşkına tekbir!
Allahu Ekber!
Kur'an-ı Kerim aşkına tekbir!
Allahu Ekber!
Seyitlerim aşkına tekbir!
Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!